Aslında bu videoyu devrimde çok fazla çekmek istemiştim ama devrim şöyle bir haldeydi. O yüzden böyle fizik çimlerin arkasında bir yere geldim. Gerçekten çok güzel bir yer, böyle kuşlar falan cıvıldıyor. <laughs> Her neyse, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğa Güneri. Bugün sizlere Y K S'ye hazırda iki ay kalmışken genel olarak son aylarımda neler yaptım gibisinden konuştum. Böyle sohbet ettiğim ve sizin de sorularınızı cevapladığım bir sohbetle soru cevap videosu çekiyorum. Şöyle tonlarca soru geldi. Sorduğunuz soruları incelerken hepsinde böyle çok ortak bir nokta fark ettim. Özellikle A Y T fen ve A Y T fizik hakkında çok sorunuz varmış anladığım kadarıyla. Ve onun dışında işte motivasyon hakkında ya da işte branş denemesi dağılımı hakkında birçok farklı soru gelmiş. Sormuş olduğunuz sorulara geçmeden önce kısa bir şekilde kendimi tanıtmak istiyorum. Eminim hani bu videoyu başka insanlar da izleyecektir. Beni daha önce tanımayan, takip etmeyen. O yüzden kısa bir şekilde özetleyeyim. Ee, ben Doğa, Ankara Fen Lisesi'nden iki bin yirmi bir senesinde mezun oldum ve mezuna bıraktım. Yani iki bin yirmi bir senesinde sayısal alanında on yedi bine yakın bir sıralama yapmıştım ve e, açıkçası hedeflediğim okulun istediğim bölümüne gidemiyordum. O yüzden de bırakmaya karar verdim. E, ve iki bin yirmi iki Y K S'de de sayısalda iki bin üç yüz ikinci olarak ODTÜ Endüstri Mühendisliğine yerleştim. Şu anda da hazırlık sınıfı öğrencisiyim. E, genel olarak bu şekilde, yani mezuna bırakmış bir insanın da gözünden aslında bir noktada vermeye çalışacağım tüm tavsiyelerimi sizlere. İsterseniz o zaman sorularınızla başlayalım. Bu arada sorularınızı incelerken şunu fark ettim ki herkesin A Y T fizikte bir sıkıntısı var. İnanılmaz fazla kişi benden A Y T fizik hakkında konuşmamı istemiş ya da e, genel olarak motivasyon olsun, son iki ayın o getirdiği stres olsun, haftalık branş denemeleri, denemeler olsun, çok fazla bu konular etrafında dönen e, sorular var. Öncelikle şu sorudan başlamak istiyorum. Biraz da sınav günü sabahı ve T Y T çıkışı iki günlük süreçten bahsedebilir misin diye bir soru gelmiş. Ben bu soruyu Y K S iki bin yirmi iki için cevaplamak istiyorum. Çünkü iki bin yirmi birdeki sınav günü hani kötü bir gündü ve <laughs> hatırlamak istemiyorum. Her neyse. Y K S iki bin yirmi ikide de işte dört gün önce mesela on dört Haziran'da şöyle bir fotoğraf çekilmişim. Ee, birazcık böyle motivasyon olarak ya da duygu değişimi olarak inişli çıkışlı bir dönemimdi ve hani artık her şeyin bitiyor olmasının o verdiği duygu karmaşası çok ağır basmıştı. on altı Haziran günü aynı zamanda da biyoloji tekrar yapmıştım. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, bu biyoloji tekrarından ben soru çıkardım. Bir tane soru vardı. Ee, bu hangi Barış Hoca'nındı galiba. Ben bunu böyle bütün gün üç saat falan oturup izlemiştim. Özellikle ben şey inanmıyorum. Böyle diyorlar ya Y K S'den iki gün önce ders çalışmayı bırak falan. Bilmiyorum. Ben açıkçası ders çalışarak kendimi çok daha iyi hissettiğim için ders çalışmıştım ve bu tamamen size göre değişebilir. Ama e, mesela bu çalıştığım videodan ya da bu izlediğim videodan bir tane soru tutturdu Barış Hoca. Onu çok iyi hatırlıyorum. Bence o soru da biyolojinin en zor sorularından bir tanesiydi. Aynı zamanda Y K S iki bin yirmi ikide de bu benim başıma gelmişti. Tam bir gün önce hiç unutmuyorum, Apoteminin T Y T Türkçe denemesini çözmüştüm. Ve e, oradaki bir tane yazım kuralı sorusunda hak etmek mi, katletmek mi tam hatırlamıyorum ama yazımını bilmediğim bir e, kelime, bir sözcük vardı. Ve o tam olarak ertesi günkü sınavda çıkmıştı. Son günlerde çalışma konusunda ben hiçbir sakınca görmüyorum. Dediğim gibi böyle bazen e, soruda tutturulabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada çalışmışım on altısında. Ve bu fotoğraf on yedi Haziran gününde çekilmiş. on sekiz Haziran günü T Y T vardı. O gün Ikea'ya gitmiştim. Böyle bir tane fotoğraf, işte son gün kafamı dağıtmaya çalışıyordum elimden geldiğince. Son olarak da bir tane daha fotoğraf var. on dokuz Haziran iki bin yirmi iki, yani A Y T'den önce saat sekize elli bir geçe çekmişim bu fotoğrafı.
Ve yüzüm korkunç bir vaziyette olmasına rağmen heyecanlıyım, biteceğini biliyorum ve böyle bir fotoğraf. Sorudan birazcık fazla saptım, o yüzden tekrardan soruya geri dönüyorum. Ee, onun dışında o gün özellikle T Y T günü içerisinde kesinlikle ama kesinlikle WhatsApp konuşmalarına girmemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlarınızı da önceden uyarmanızı tavsiye ederim. Hani bakın soru tartışma gibisinden. Çünkü e, bu, bu yıl benim başıma geldi ve moralimi çok bozan bir olaydı. T Y T Türkçe e, herkes böyle çok zor falan yazmıştı WhatsApp grubuna ve bir kişi bir sorunun cevabını sormuştu. Ve o sorunun cevabını öğrendiğimde soruyu yanlış yaptığımı fark ettim. Ve aslında bakmak istememiştim ben mesajlara ama böyle yanlışlıkla görmüş gibi oldum hani. iki bin yirmi iki Y K S'de otuz dokuza bir yapmışım ve bunun farkında değildim. Tek yanlış yaptığım soruyu <laughs> WhatsApp grubunda tartışmışlar ama mesela T Y T çıkışı bu benim çok moralimi bozmuştu çünkü hani herkes ne kadar zor olduğundan bahsediyor. Ben de yaptığımı düşünüyorum ama demek ki yapamamışım falan. Bak e, konuştukları soru da yanlış çıktı dediğimde gerçekten bir sonraki gün için bu motivasyonumun düşmesine sebep olmuştu. O yüzden elinizden geldiğince uzak durmanızı tavsiye ederim. Özellikle T Y T'den sonra. Ee, onun dışında bu konuyu birazcık da motivasyonla bağlayarak biraz da motivasyon üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü hem sınav haftasından bir hafta önce uyguladığım hem de bu son iki ay kala uygulamaya çalıştığım bir teknik vardı. O da polyanacılık. Sınava böyle az kala motiveni stresi nasıl korudun? Heyecan, stres yapamama korkusuyla nasıl başa çıktın? Cevaplarsan çok teşekkür ederim gibisinden böyle motivasyon konusunda da hala birçok farklı soru geliyor. Ben önceki videolarımdan bir tanesinde şey söylemiştim. İşte ben e, bu motivemi böyle çok sevdiğim şeylere bağlanarak, onlarla zaman geçirerek harcıyorum gibisinden, işte buz pateni izlemektir, Kore dizisi izlemektir vesaire. Siz de bu tarz şeyler bulabilirsiniz gibisinden bir tavsiye vermiştim. Ancak ne yazık ki bu tavsiye son iki ay için geçerliliğini birazcık kaybediyor. Senenin başındaki o enerjinizi, o güçlü motivasyonunuzu senenin sonuna kadar güzel ve dengeli bir şekilde saklayabilmeniz için geçerli olandı. Onun dışında son iki aya geldiğimizde ben böyle bahsettiğim gibi böyle uzun uzun e, molalar, bütün pazar günümü molalara bırakmak gibi bir şeyler yapmadım. Ve e, o saklamaya çalıştığım enerjimin hepsini gerçekten adam akıllı çalışarak, eksiklerimi kapatarak, tekrarlarımı yaparak ve deneme çözmeye vererek harcadım bir noktada. O yüzden aslında bence şu anda motivasyonunuzu koruma noktasında hani çok da fazla eskiye bağlı kalmayıp işte böyle hobilerimi yapayım, böyle rahat rahat çalışayım, işte çok mola vereyim gibisinde bir kafa yapısından çok birazcık da artık evet son düzlüğe girdim. Ee, ve hani bitecek. Yani iki ay sonra ben sınavdan çıkmış olacağım, her şey bitmiş olacak ve bunun en iyi bir şekilde olabilmesi için elimden gelen her şeyi şu anda yapmalıyım demeniz gereken bir noktadasınız. Özellikle geçen sene son ay ve bu son hafta motivasyonum full buydu. Ee, sürekli polyanacılık oynuyordum kendime. Böyle diyordum ki ya ekonomi mi kötü? Hayır çok güzel, her şey çok güzel, hiçbir sıkıntı yok, bir şey yok, bir şey yok diyordum kendime sürekli. Hani e, denemeden altmış net mi yaptım? Birazdan netlerimi sizlerle paylaşacağım bu arada. Onları da teker teker not aldım. Hani diyordum ki tamam sıkıntı yok, önüne bak. Yani gerçekten netlerim inanılmaz düşse de dalgalansa da sürekli böyle kendime sıkıntı yok, hiçbir şey yok, sen çok iyisin, yapacaksın deyip böyle sürekli kendimi kandırsam dahi kendimi Bilmiyorum, böyle içten içe sürekli böyle güldüm. Mesela arkadaşlarıma sorsanız, sınav senesinde işte, e, takıldığım arkadaşlarıma sorsanız benim böyle en mutlu olduğum anları belki de son aylar olarak söyleyecekler. Çünkü kendimi mutlu olmaya, mutlu hissetmeye sürekli zorladım ve hani sürekli kötü hissediyorsam, gergin hissediyorsam böyle bir gülümseme koydum ve bunu aşmaya çalıştım. Çünkü, e, öbür türlü olduğunda kendimi çok dibe çekeceğimi ve ya yine yapamazsam düşünceleriyle böyle baş başa kalacağımda kötü hissedeceğimin farkındaydım ve bu ya yapamazsam düşünceleri, işte ya mezuna kalırsam düşünceleri Y K S iki bin yirmi bir senesinde inanılmaz başıma geldi. Sürekli bunları düşünüyordum. Sürekli motivasyonumu, kendime olan güvenimi aşağı çekiyordum ve sonuç olarak da çok korkarak ve özgüvensiz bir şekilde o sınava girdim. Ama bunun tam tersini Y K S iki bin yirmi ikide uyguladığımda böyle sürekli olmasa dahi her şeyin iyi olduğuna inandırdığımda kendimi bir noktada işler çok daha benim için kolaylaştı. Şu ana kadar vermiş olduğunuz bütün emekleri, e, bu tekrarlarınızla, deneme çözmelerinizle son bir kere daha böyle son bir o atağınızı yaparak her şeyi bitireceksiniz ve bunun bilincinde olmak bence çok çok önemli. Ama bir noktada bu bahsetmiş olduğum son düzlük ve normal çalışma dengesini iyi kurmanız gerekiyor. Yani son iki ay kalmış olması hiçbir şey değiştirmiyor sınav hakkında. Siz zaten şu ana kadar bir çalışma süreci içerisindeydiniz ve bu son iki ayda da sadece bunu bozmadan, e, daha bir iradeyle daha bunu devam ettirmeniz gerekiyor. Böyle işte yok dönüm noktası, bu saatten sonra şunu yap, bunu yap, netlerin şu kadar artacak. Böyle şeyler yok arkadaşlar. Yani bu başlıkları atan insanlar da hani hiçbir ay sizin için bir dönüm noktası değil. Sizin şu an tek yapmanız gereken şey çalışmalarınıza, rutin çalışmalarınıza devam etmek ve bunu sürdürmek ve, e, bunu birazcık da olsun kendinizi neşelendirerek sağlıklı bir şekilde yapabilmek. Ee, evet, şimdi gelelim o meşhur soruya. Ee, A Y T fizik, özellikle A Y T fen konusunda inanılmaz fazla soru aldım. A Y T fizik konularında çok fazla unutkanlık yaşıyorum. Bunun için bir önerin var mı? A Y T netimi yükseltemiyorum. Garip bir şekilde bir şeyleri yaptıkça diğerini yapamamaya başlıyorum. Neler önerirsin? Ee, bu aylarda A Y T fen için özellikle yaptığın spesifik ve en önemli şey neydi? A Y T fizikte çok zorlanıyorum. Nasıl çalışmalı? Netler nasıl artar? Fen netim artmıyor. Nasıl ilerlemeyi fenada? Bu şekilde. E, şimdi benim de A Y T fizikte aramın böyle aşırı aşırı iyi olduğu söylemezdi. İlk girdiğim sene ona dört yaptım. İkinci girdiğim sene ise on ikiye iki yaptım. E, ve bir tane yanlışım tamamen dikkat hatasıydı. A Y T matematik bir noktada bir şeylerin temelini anladıktan sonra ya da işte belli bir sayıda kaynak çözdükten sonra bazı soruların o kalıbını öğrendikten sonra yapılabilecek bir şeyken A Y T fene geldiğimizde gerçekten bir derya deniz. Özellikle hani inanılmaz fazla soru kalıbı, inanılmaz fazla bilgi. Hani hepsini aklınıza tutmanız, özellikle bir tane kişi yorum atmıştı işte bir şeyi yaparken diğerini unutuyormuş gibi hissediyorum falan diye. Ya bu benim de çok fazla başıma gelmişti ve hani bir gün önce denemede çözdüğüm şeyi, aynı konuyu bir gün sonra denemede yapamıyordum falan ve bu inanılmaz moral bozucu bir şey, bunun farkındayım. Eğer siz de bu bahsettiklerimi yaşıyorsanız bir yerlerde bir eksiklik ve bir problemin olduğu anlamına geliyor. Ve öncelikle bu problemi çözebilmek için bu problemin ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Bu noktada kesinlikle ama kesinlikle yapmanız gereken en önemli şey branş denemesi çözmek. Yapamadığınız konuda direkt branş denemesi çözmek ve soru bankalarından şu anda uzak durmak. A Y T fiziğim kötü diyorsunuz ya, A Y T fiziğiniz aslında sizin kötü değil. A Y T fiziğinizi düzeltmek için gidip bir soru bankası almanıza gerek yok. Sizin A Y T fizik içerisinde belli bir ünitenin belli bir konusu kötü. Hani bunu fark etmeniz ve tam olarak nokta atışı bir şekilde o problemi bulmanız gerekiyor ve bunu da en iyi bir şekilde denemelerle ve özellikle M E P kitabını okuyarak yapabilirsiniz. Şimdi size geçen seneki tekrar sistemimi hemen kısa bir şekilde anlatacağım. Öncelikle atıyorum, özellikle bunu çok güzel hatırlıyorum. E, itme ve momentum konusunu çok uzun zaman önce çalışmıştım ve itme ve momentum konusundan çıkan her soruyu istisnasız böyle yanlış yapmaya başladığım bir dönem vardı. Yapıyorsam ya da buluyorsam da böyle tam olarak hani rastgele falan bulduğum bir dönemdi ve e, bunları sürekli yazıyordum. İşte diyordum ki A Y T branş denemesi çözdüm, işte fizik branş denemesi çözdüm ve şu konuda hatam çıktı, şu konuda hatam çıktı diye biz bunu özellikle koçluk alırken de koçumla birlikte sürekli konuşuyorduk ve bir kenara yazıyorduk. Atıyorum üç denemede üst üste aynı konuyu yanlış mı yaptım? Hemen soru bankamı çıkarıyordum. E, ve soru bankamdan öncelikle o konuyu hatırlamak adına da böyle bir iki test çözüyordum. Bence soru bankaları ya da soru bankası eğer çözmek istiyorsanız bu amaçla çözebilirsiniz. Onun dışında ben kesinlikle baştan bir soru bankası almanızı kesinlikle önermiyorum. M E P'i açıyordum ve M E P'ten o kısmı direkt okuyordum. M E P'ten okumak çok çok önemli. Çünkü özellikle A Y T fizikte yazarlar, yayın evleri bunu çok yapıyorlar. E, böyle inanılmaz uçuk kaçık sorular soruyorlar. Yani istedikleri kadar uçabilirler, istedikleri kadar değişik abidik gubidik sorular sorabilirler. Ama Y K S'de gerçekten adamlar sadece ÖSYM'den, M E P'ten alıyor. Geçen sene hatta öyle bir soru vardı, zaten önceden de bahsetmiştim. Ve direkt M E P'teki bir cümleyi soru yapmışlar. Ve ben o M E P'i yüz kere <laughs> okuduğum için o cümle böyle bir kafama kazınmıştı. Modern fizik ünitesinde bir soruydu, çok iyi hatırlıyorum. Ve hani çok kolay bir şekilde yapıp geçmiştim. Yani uzaya çıkmaya gerek yok. Bazen e, inanılmaz zor, inanılmaz kasıntı, asla çıkmayacak sorular sorabiliyorlar. Ve siz o soruyu yanlış yaptınız diyorsunuz ki ya ben acaba A Y T fizik bilmiyor muyum? Benim A Y T fiziğim çok mu kötü diye hem sizin moraliniz bozulmuş oluyor hem de boş yere öyle saçma bir soruyla zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Ama A Y T fen adına lütfen e, M E P'leri sona bırakmayın, son bir aya bırakmayın. Şu andan başlayın. Branş denemelerine ağırlık verip yapamadığınız konunun azıcık sorusunu çözdüğünüzde zaten otomatik bir şekilde siz o konuyu kendi kendinize hatırlamış ve tekrar etmiş oluyorsunuz. Bence en etkili tekrar yöntemi bu ve ben de geçen sene e, bu şekilde tekrar etmiştim A Y T fiziği. E, hazırda deneme demişken aslında konuyu birazcık da denemelere bağlamak istiyorum. Çok farklı soru geldi. Haftalık branş denemesi dağılımı kabaca nasıl olmalı? Ben bir türlü dengeyi kuramadım. Son iki ay kala süreci nasıl yönettin? Nelere ağırlık verdim ve bu zamanlarda netleri nasıldı? Son zamanlarda nasıl bir stratejide ders çalışıyordun ve haftada kaç branş denemesi, genel deneme sıklıkla çözerdin? Son aylarda ortalama kaç saat çalışıyordun? Deneme çözme sıklığı nasıldı? Bu şekilde bir sürü soru gelmiş. Aynı zamanda bu aylardaki T Y T ve A Y T netlerimde çok fazla soran olmuş. Bunları da cevaplayacağım video içerisinde. Ee, öncelikle gelelim denemeler kısmına. Ee, bu noktada sizlere bir yayından bahsetmek istiyorum ve bir yayın önermek istiyorum. Bu da Krallar Karması yayınları arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz öncesinde şöyle bir T Y T denemesi çıkarmışlardı ve e, genel olarak bu denemeyi de geçen yıl Çözmüştüm, gayet beğenmiştim. Ama Krallar Karması yayınlarını bence diğer yayınlardan ayıran en önemli özellik birçok farklı e, kaliteli yayını bir arada bulundurması. Bilgi Sarmal, B E S, Acil, Çap, Orijinal Yayını, Hız ve Renk, Merkez, V A F, e, Yayın Denizi, P E S ya birçok farklı yayını böyle bir anda aslında birleştiriyor Krallar Karması yayınları ve e, karma bir deneme olduğu için de farklı farklı yayın evleri, yazarlarının e, farklı bakış açılarına da bir noktada aynı deneme içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Bence farklı bakış açıları görmek açısından bunu yapmaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Atıyorum üç tane branş denemesi aldınız. Hani hepsini teker teker bir tane öncesini bitireyim sonra diğerine geçerim gibisindense bir gün bir, birisinden bir tane, diğer gün diğerinden bir tane çözmek bence çok daha sağlıklı olur. Bu noktada dediğim gibi Krallar Karması'nı sizlere önerebilirim. Şu anda zaten ekranda e, kitaplarını koyuyor oluyorum. Öncesinde Krallar Karması'nın sadece T Y T ve A Y T denemeleri varken artık çok farklı T Y T A Y T branş denemeleri çıkarıyor. Onları da kesinlikle göz atmanızı sizlere tavsiye edebilirim. Aynı zamanda bu arada benim bir indirim kodum var. Kitap İşler'de geçerli bir indirim kodu. Ve bu indirim kodunu uyguladığınızda Kitap İşler'den almış olduğunuz e, alışverişlerinizde yüzde beş indirim daha uygulanıyor. Kodumu da zaten şu anda ekrana yazıyor olurum. E, bunu satın alma ekrana geldiğinizde oradaki kuponlarım, kodlarım kısmına yazdığınızda dediğim gibi alışverişinizin yüzde beşi indirimli olarak zaten olan indirimin üzerine tanımlanmış oluyor. E, bunu da aklınızda bulundurabilirsiniz. Şimdi gelelim ben günde kaç saat çalıştım, ne kadar deneme çözdüm, branş deneme sıklığım nasıldı, neler yaptım bu son iki ayda, bunu öğrenmek için sizlere e, ajandamı göstereceğim ve elimden geldiğince bütün sayfaları sizlere göstermeye çalışacağım.
Ajandamı ilk defa birileriyle bu kadar detaylı paylaşıyorum. Genel olarak günde kaç saat hangi derste, hangi branş denemelerini çözdüğüme, neler çalıştığıma bakmak istiyorsanız hepsini dediğim gibi az önce gösterdim. Oradan durdurarak bakabilirsiniz, S S alabilirsiniz. E, tamamen size kalmış şekilde. Hani en azından aklınıza belki bir fikir oluşabilir e, şu anki çalışma stratejiniz açısından. Ama dediğim gibi herkesin çalışması çok ayrı. Bu benim çalışma stilimdi. Ben bu şekilde yaptım ve bunlar benim mezun senemdi. E, o noktada hani e, bunu belki kendinize göre uyarlayabilirsiniz ya da ilham alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, şimdi gelelim benim bu e, Nisan ve Haziran arasındaki netlerime. E, ben elimden geldiğince bu ajandama yazmışım işte şu denemeden bu kadar net yaptım diye ama bazılarını da yazmamışım. O yüzden böyle birazcık kopuk kopuk <laughs> ilerleyecek. E, öncelikle on beş Nisan'da Bilgi Sarmal'ın bir T Y T denemesi olmuş ve bundan yüz on net yapmışım. E, yirmi iki Nisan'da da dershanemizin bir T Y T denemesi olmuş ve bunda da yüz on bir yirmi beş yapmışım. E, sonrasında kareköküm denemesine girmişiz yirmi dört Nisan'da, iki gün sonra. Bir anda netlerim yüz ondan yüz ikiye düşmüş. yirmi dokuz Nisan günü A Y T denemesi olmuşuz ve yetmiş beş net yapmışım.
Sonra bir Nisan günü Polimat'ın bir T Y T denemesi olmuştuk ve doksan iki net yapmışım. Ya bir anda görüyorsunuz arada hani gerçekten sekiz gün bir hafta falan var ama bir denemede yüz on net yapıp bir denemede doksan net yapmışım mesela. Ee, sonrasında bir Haziran gününe atlıyoruz buradan. Çünkü Mayıs ayında nedense adam akıllı hiçbir şey yazmamışım. Çok fazla deneme çözdüm ama sonuçlarını yazmamışım. O yüzden elimde sadece bu veriler var. bir Haziran gününde, yani aslında sınava iki hafta kala dershanemizin yapmış olduğu bir T Y T denemesinde yüz dört net yapmışım. Ve aynı gün bir Haziran gününde Apotemi'nin bir A Y T denemesinde, A Y T denemesinde altmış iki net yapmışım. Yani, e, bilmiyorum, iki hafta sonra sınav var ve ben A Y T'de seksen nete yakın yapmak isterken altmış iki net yapmışım. Ee, altı Haziran günü bir A Y T denemesine daha girmişiz ve bu A Y T denemesinde de yetmiş bir yirmi beş yapmışım. altı Haziran günü Apotemi'nin bu sefer bir T Y T denemesine girmişiz ve onda da yüz yirmi beş yapmışım. Ee, ve son olarak yedi Haziran günü bir dershane denemesine girmişiz ve yüz altı yetmiş beş yapmışım. Ya görüyorsunuz doksan ikiden yüz ona, altmış ikiden yetmiş beşe birçok farklı dalgalanmalarım benim de olmuş. Yani net böyle, e, belli bir aralık veremiyorum size. Ama genel olarak son zamanlarda yapmış olduğum netler bu şekildeymiş. Hem ajandamdaki çalışma saatlerinden görebileceğiniz üzere hem deneme netlerimdeki bu dalgalanmadan da görebileceğiniz üzere ben de hani gerçekten her saniye çok iyi yapmıyordum. Benim de yükselişlerim, inişlerim vardı ve son iki ayımda genel olarak bu şekilde geçirdim. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Elimden geldiğince anlatmak istediklerimi anlatmaya çalıştım. A Y T fizik konusunda olsun, denemeler konusunda olsun, motivasyon konusunda olsun. E, umarım dediğim gibi hoşunuza giden bir video olmuştur diyorum. E, bana istediğiniz zaman sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınızı yorumlar kısmında cevaplamaya çalışacağım. O yüzden yine sorularınızı bekliyorum. Umarım bu süreci çok güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Çok güzel bir şekilde geçirirsiniz ve bir sonraki sene hayalinizdeki okullarda okursunuz diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.